Çocuk tarama testi, öğrenci abonmanı, köylere internet, elli yedi meydan ve tüm EGO otobüslerinde ücretsiz internet, öğrenci barınma merkezleri, Y K S, L G S, K P S S ödemeleri ve S M A testi gibi halkın tam da ihtiyacın olduğu tüm alanlarda Büyükşehir Belediyesi olarak yanlarında olduk. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin teknoloji merkezi yoktu. Üç tane açtık. Kreşi yoktu, on sekiz tane açtık. Bir, tek bir kilometre bisiklet yolu yoktu. kırk kilometre mavi yol yaptık. Daha da yapacağız. Sıkça kazaların olduğu ve insan canının tehlikeye girdiği bölgelerde on yedi adet köprü ve köprülü kavşak ile on adet bağlantı yolu inşa ettik. kırk tane yeşil alanı Ankara'mıza kazandırdık. Yeni yeşil alan çalışmalarımız sürüyor. yirmi beş yılda kente kazandırılan yeşil alanı biz iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar yapacağımız açılışlarla inşallah beş yılda kazandırmış olacağız.